Kocaeli'de bir otomotiv yan sanayi üretim fabrikasının kimya deposunda henüz bilinmeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Ardından çıkan yangın tüm fabrikayı sardı. Olayda can kaybı yaşanmazken yangın saatler sonra kontrol altına alınabildi. Kocaeli'de iki büyük fabrika alev alev yandı. Başiskele ilçesinde bulunan bir kimya fabrikasından gece saatlerinde ilk önce patlama sesleri duyuldu, ardından da gökyüzünü bir anda alevler sardı. Yangın kısa sürede büyüdü. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sırasında patlayan kimyasal tanklar nedeniyle alevler yandaki otomotiv yan sanayi üretim fabrikasına da sıçradı. Yangının kontrol altına alınabilmesi için bölgeye diğer ilçelerden itfaiye araçları sevk edildi. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken alevler arasında kalan bir itfaiye aracı kullanılamaz hale geldi. Yaklaşık 40'a yakın su tankeriyle itfaiye araçlarına gece boyunca su takviyesi yapılan yangında alevlerin sıçradığı otomotiv yan sanayi fabrikası küle döndü. Sabaha kadar süren söndürme çalışmalarında 6 saatin ardından sona gelindi. Yangın kontrol altına alındı.
3 fabrikamızda hasar var. Bir fabrikamız tamamen yandı. Mobis depo olarak kullanılan bir alanımız vardı. Diğer İspet fabrikamızda şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Yan tarafta da Gülcanlara ait tavuk işleme yerimiz var. Orası da %50 civarında bir yanma söz konusu oldu. Şu anda kontrol altında.